Değerli katılımcılarımız, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Yusuf Aslan, Şube Başkanımız Uğur Likoğlu, siyasi parti temsilcilerimiz ve demokratik kitle örgütlerinin değerli yönetici ve temsilcileri. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak 357 şubemizde eş zamanlı olarak yapacağımız basın açıklamamıza hoş geldiniz. Mustafa Kemal'in askerleri sözü konuşmasını yapmak üzere Şube Başkanımız Uğur Likoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Yüce Türk Milleti, 30 Ağustos 2024 tarihinde yapılan Kara Harp Okulu mezuniyet töreni sonrası diplomalarını alan teğmenlerin tören alanı dışında toplanıp yılların harbiye geleneği uyarınca kılıçlarını çekerek askerlik yemini etmeleri, laik cumhuriyete, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüne, Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesine, Türk milletinin kayıtsız egemenliğine, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılıklarını belirtmeleri ve Mustafa Kemal'in askerleri seslenişini dillendirmeleri önce Cumhurbaşkanı, ardından Milli Savunma Bakanlığı tarafından disiplin suçu olarak değerlendirilmiş. Dönemin birincisi Teğmen Ebru Eroğlu, alay kıdemlisi Teğmen İzzet Talip Akarsu ile 3 teğmenin TSK'dan ayrılma cezası talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildikleri kendilerine tebliğ edilmiştir. Tarihin Batı emperyalizmine karşı zafere ulaştırılan ilk ve tek ulusal bağımsızlık savaşı Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanlığında kadın, erkek ve çocuk topyekün Türk milletinin azim ve kararı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sarsılmaz iradesi, şanlı Türk ordusunun kahramanlığı ve her rütbedeki Türk subayının üstün komuta yeteneği ile kazanılmıştır.
Türk Silahlı Kuvvetleri Türk milletinin bağrından kopmuştur ve kuruluşundan itibaren daima Atatürk'e, onun ilke ve devrimlerine ve cumhuriyet değerlerine bağlı kalmıştır. Bu bilinç ve sorumlulukla hareket eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genç subaylarının mezuniyet coşkusuyla başkomutanları Büyük Atatürk'e minnet ve şükranları ile vatana, millete ve cumhuriyet değerlerine bağlılıklarını haykırmalarının disiplin suçu sayılması asla kabul edilemez. Anayasanın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir denilerek Cumhuriyet'in nitelikleri sayılmıştır. İfade özgürlüğü de anayasal güvence altındadır. Teğmenlerin Atatürk'e ve kurucu değerlere bağlılık ifadeleri de bu bağlamda anayasal güvence altında olması gerekir. 6413 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu'nun 20. maddesinde düzenlenen TSK'dan ayırma cezası gerektiren haller sınırlı sayıda belirtilmiş olup teğmenlerimizin söz konusu davranışlarının sayılan bu haller kapsamında değerlendirilemeyeceği kanun lafzından açıkça anlaşılmaktadır. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak 354 şubemiz, 57 temsilcimiz ve her biri Mustafa Kemal'in askeri olmakla gurur duyan 70 bini aşkın üyemizle yeni mezun teğmenlerimiz hakkında yürütülmekte olan disiplin soruşturması sonucunun hukuka, yasalara, adalete ve vicdana aykırılık teşkil etmeyeceğini ummak istiyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği varlık nedeni ve görev gereği sürecin takipçisidir. Teğmenlerimizin yanındadır. Değerli Atatürkçüler, birkaç gün önce Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Yönetim Kurulu üyemiz Nasuh Mahruki, ifade ve bilim özgürlüğü çerçevesinde elektronik seçim sisteminde yolsuzluk olabilir, mühendisler mutlaka denetlenmeli uyarısı yaptığı için başlatılan soruşturma kapsamında tutuklanmıştır. Nasuh Mahruki halkın hafızasında Everest'e tırmanan, Gölcük depreminde enkaz altında kalmış canları kurtaran, Akut'u kuran bir kahramandır. Ülkesini seven, bilinçli bir insan olarak kendince iktidarın ve kurumların yanlışlarını yazdığı için tutuklanmıştır. İşin özeti olarak Harp Okulu birincileri ihraç talebiyle disipline, Abdullah Öcalan konuşma talebiyle meclise, depremde çadır satan eski Kızılay Başkanı dışarıda, depremde yüzlerce insanı kurtaran Nasuh Mahruki içeride. <clears throat> Atatürk Düşünce Derneği Karadeniz Ereğli Şubesi olarak teğmenlerimiz ve Nasuh Mahruki'nin yanında olduğumuzu ifade ederek hep beraber tekraren Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.